Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün e, güzel bir şekilde, e, enerjisi yüksek bir şekilde karşınızdayım. E, ve bunu çok iyi bir şekilde değerlendireceğimi düşünün. E, bu videoyu sizler için hazırladım arkadaşlar. Hazırladığım e, niyette böyle on gün içerisinde hayatınızda e, maddi, manevi, iş, sağlık, ilişki konusunda e, neler olacak, e, bunlara bakacağız artık. E, şöyle bir güzel yıldızname açılımımız arkadaşlar. E, şöyle bir gösterelim. E, yıldızname açılımımızda e, ben böyle sizin enerjinizi, yıldızınızı tamamıyla e, düştüğünü hissederek e, bu açılımı, bu tılsımı e, sizler için e, yorumlayacağım arkadaşlar. Bilinç, bilinçaltınızda düşünceleriniz, kararlarınız, dualarınız e, tamamıyla böyle düşüncenize, beyin yapınıza e, ifade eden bir e, sürece gireceksiniz arkadaşlar. E, bakalım niyetiniz, niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına yıldızname falımızda bugün bakalım sizlerin e, neler bekliyor. Şöyle bir yapalım. İnşallah e, sizlere faydamız dokunur arkadaşlar. Cumartesi gününden e, siz değerli izleyenlerim, e, bu videoyu tıklamış izleyenlerim, lütfen bu videoyu beğenip şu anda bu videoya abone olmuş kişilerin e, niyetlerini e, yıldıznamemi açtım. E, kendinizle alakalı bir probleminiz var. Sağlık problemi, ruhsal olabilir, psikolojik destek alabilirsiniz. E, aynı zamanda böyle e, bu e, süreçten böyle uzaklaşma gibi durumlarda e, vücudunuzda böyle bir titreme, heyecan durumu e, olmuş arkadaşlar. Duygularınıza e, belki de inanamayacağınız, e, böyle şoklandığınız bir süreçten geçiyorsunuz. E, bu şoklanmayı da çok kısa sürede arkanıza alacaksınız. İki tane bayan kız kardeş var. Bunun, e, bununla alakalı da e, birinin böyle yeni bir düzeni, kurulu bir düzeni var. Bu düzene sizi de dahil edecek. O mutluluğuna sizi de dahil edecek. E, çok e, uzun bir yola e, girme konusunda e, böyle bir kararsız kaldığınız bir konu var. Çok böyle kararsızsınız, düşünüyorsunuz. E, artık böyle tercih edip etmemek size kalmış. E, gönlünüzden nereye geçiriyorsanız, neyi geçiriyorsanız o isteklerinizin doğrultusunda gidin arkadaşlar.
Burada çok güzel bir atımız var, güzel bir muradımız var. Ee, ve e, harika bir şekilde böyle şaha da kalkmış. Hadi hayırlısı inşallah hakkınızda. Ee, buradan e, tam böyle boynunu öne doğru eğmiş, ne yapacağını düşünen, hatta böyle kara kara düşünen bir kişi var. Ee, ben ne yapacağım? Ee, bundan sonra ne olacak? Nasıl olacak diye e, böyle düşündüğünüzü hissediyorum. Bu kişinin keyfi artık yerinde değil. Bu kişi artık böyle ölüm sıkıntısı yaşamış. Aslında bu sizsiniz, sizi temsil ediyor olabilir bu falımız. Yani olacakları düşünüyor. Çünkü istediği hiçbir şey şu anda yolunda gitmiyor. Yani tam tersi oluyor. İstediği şeyler falan yaptığı şeyler istediği gibi olmuyor ve kara kara düşündüğünü, böyle kafasını öne eğdiğini görüyorum bu kişinin. Dileklerin, böyle dilekleriniz konusunda çok acele ediyorsunuz. Acele ettiğiniz durumda dilekleriniz gerçekleşmeyecek arkadaşlar. Bazı konularda boynunuzu, boynunuzda böyle bir sıkıntı, ağrı da varsa üzerinizdeki kötü enerjiyle bağlantılı olarak hissediyorum ben. Bundan dolayı da böyle e, istekleriniz var. Olaylar akışına, istekleriniz akışına bırakmanız gerekiyor. Biraz da atlamanız gerekiyor. Bunlar olacak ve bu yolda da yolunuz açık gözüküyor. E, tam böyle bir boynunu büken biri var. Ayak tarafından böyle bir uzanma, rahatlama var. Aslında yapacaksanız buna gücünüz var. E, fakat kendinizi çok sıkıntı yaratıyorsunuz. Bununla beraber o dilekleriniz olmayacak. E, çok güzel bir dileğiniz burada gözüküyor. En çok da ilişki konusunda ah ettiğinizi görüyorum. Büyük bir ahınız, bedduanız var. Aslında bu ahınız e, biraz daha e, sizin e, ve sizi bekleten, durduran bir şey. Hani e, ah etmişsiniz bu kişi, kalbinizi kıran, e, güveninizi daha öncesinde kıran, e, tamamıyla böyle bir güven sorunu yaşadığınız bir ilişki. Daha çok böyle buna ahınız var arkadaşlar. E, burada iki insan gözüküyor. Resmen böyle bir e, burun buruna gelmiş e, iki tane insan gözüküyor arkadaşlar. Bu o kişi de e, sizsiniz. Bu kişi aslında size kavuşmak istiyor. Fakat öyle bir çatallı yola gelmişsiniz ki artık böyle bir karar vermeniz gerekiyor. Tamamıyla bu ilişkiyi bitirmek istiyorsunuz. Çünkü bu ilişki artık size zarar vermeye başlamış. Hem maddi yönden hem manevi yönden kayıplar yaşamış e, bir durumdasınız.
Çünkü o kişiye odaklanacağım diye belki de işinize, kariyerinize çok fazla ara vermişsiniz. Ya da artık kariyerinize artık o kadar çok böyle veremiyorsunuz ki bu kişi yüzünden olmuş. Sürekli size bazı sözler veriyor, hayatınıza giriş yapıyor. Ardında ortadan kaybolan bir kişi bu. Siz bu kişiyle yüz yüze gelir, gelerek sürekli affedici olmuşsunuz. Onun hatalarını bir şekilde telafi edip sürekli onun e, kopyalamışsınız arkadaşlar. E, bu yüzden bu kişi e, sizi çok rahat davranıyor ama kararınız konusunda artık net bir karar vereceğiniz gözüküyor bu iki hafta içerisinde. Gerçekten artık çok yorulmuşsunuz. Bu kişinin bu ruh halinin sürekli değişmesinden, sürekli böyle e, böyle bir karışık duygular içinde davranmasından çok yorulmuşsunuz. Her ne kadar bu kişiyi alırsanız da sevseniz de e, bu ilişkide artık o çatallı, e, sıkıntılı yolda kalmışsınız arkadaşlar. E, artık böyle bir karar vermeniz gerekiyor. İyi ya da kötü e, bir şeylere karar vermeniz gerekiyor ve bu bunun için doğru olacak arkadaşlar. Bu ilişki artık size e, zarar vermeye başlamış e, ve bu ilişkide daha böyle arzularınızdan, isteklerinizden vazgeçip korkularınıza dönüyorsunuz. İlişkiden artık size zarar verdiğinizi anlamış. Artık ona göre de bir seçim yapacağınız gözüküyor. Aslında bu kişiyi aklınızdan, bilinçaltınızdan e, doğru gitmiş. E, tamamıyla kalbinize doğru uzanmış aslında bu kişi. Bu kişi e, bilinçaltınızdan belki atmışsınız ama kalbinizde hala böyle bir yarası var bu kişinin. Tam da kalbinizde e, olan bir perde var. E, çok böyle e, hanım hanım e, bir e, durumda olabilir. E, bir zarar verdiği için de bir e, seçimde yapacaksınız. Bir A harfi de var. E, küçük bir A harfi olarak e, isimlendirebiliriz. E, halbuki bu ilişkiyi kalbinizden bir şekilde atsanız ya da kalbinizden bir şekilde atmaya çalışsanız, çünkü direkt odak noktanız bu olmuş, ilişkiniz olmuş. Size bazı kısmetler gözüküyor. İki tane farklı kişiden bir tanesi böyle açık tenlerde, diğeri kumral tenlerde. Bu iki insan aslında sizin çevrenizdeki insan, sizden hoşlanan iki insan. E, ilişkinize ara vermek isterken bu kişiler biraz daha size yaklaşmaya çalışacak. Aslında kısmetlerinizin arttığı bir e, süreç içerisine gireceğiz. Kısmet konusunda çok dikkat çekeceğiniz, gözleriniz olabilir, gülüşünüz olabilir, e, insanlarla kendinize hitap etme e, şekliniz olabilir. Yaptığınız esprilere dair sizden hoşlanan, sizden e, size bakarak böyle iş çektiğini gördüm. E, açık tenli biri var. E, bu kişi aslında e, sizlerin karşısına çıkmış ama e, Böyle e, bir sıkıntısı var bu kişinin. Yani bir huyunu belki sevmiyorsunuz. E, belki böyle açık tenli olan kişinin bu esmer tenlerde olan kişinin tamamen size uyacak dürüst bir karakter e, diyebilirim. Aslında iki tanesinde sizin kısmetiniz olabilir. İki tanesinde böyle bir değerlendirme fırsatı olabilir. E, bu esmer tenlerde olan kişi daha belirgin olarak gözüküyor arkadaşlar. E, kişi e, esmer tenlerde olan kişi biraz yapılı bir kişi. Belki spora gidiyor olabilir. Belki hayatınızı düzen, hayatını düzenli yaşıyor olabilir. Düzenli bir e, bir kişi böyle bu esmer tenlerde olan havalı gösteriyor kendini. E, belki de böyle etkilendiğiniz e, yapısı zor olması. Böyle esmer kumral arası arkadaşlar. Kısmetinizde de iyi harfi gözüküyor arkadaşlar. Evlenip evlenebileceğiniz e, çok güzel bir kısmetiniz. Evleneceğiniz bir insan da olabilir. İ harfinde de on gün içerisinde e, bunlarla tamamıyla böyle bir karşılaşma durumunuz, bunları görme durumunuz e, gündeminize gelecek. Özellikle e, bu esmerimsi kumral tenlerde olan kişi size daha çok yanaşacak. Size kendisini daha çok aç- açacak ve e, kendiyle alakalı e, anlatacak. Bu kişiyi bilmiyorsunuz. E, böyle bir e, risk aldığınız için de bir ceremesini çekiyorsunuz ama bu iki tane kısmet konusunda e, risk alamadığınızı ve hazır olmadığınızı görüyorum. İş konusunda, kariyer konusunda F, e, R, T, M, A e, iki kişiden çevrenize bu kişiler yardım alacağınızı görüyorum. Ya da e, böyle iki kişiden e, sen yaparsın, sen edersin gibi e, yapacağınızı görüyorum. Bu sizi çok hırslandıracak ama aslında hırslı bir insansınız. Aslında kendinize hırslı bir hırs olarak güvenemiyorsunuz. E, bununla alakalı e, bir şeyler yapamıyorsunuz. Çevrenizden de destek almadığınız için yapamıyorsunuz. Çok kısıtlanmışsınız. E, bu iki hafta içerisinde bu kişiyle oturup bir araya e, böyle bir kalabalık bir yerde, meydan e, tarzı bir yerde konuşup bu kişilerle konuşacağınızı görüyorum ve bu aralar arkadaş çevrenizde çok muhatap olabilir ve çok iş konusunda, e, kariyer konularında ele alabilirsiniz. Artık böyle e, bunlar konusunda net bir karara varmanız gerektiğini anlamış. Artık bazı şeylerin şaka olmadığını anlamış. Artık bazı şeylerin ciddileştiğini anlamışsınız. Ona göre de e, davranacaksınız arkadaşlar.
Yani ilişki konusunda özellikle olmayan bir şey oldurmaya çok çalışmışsınız. Yani kariyer konusunda belki olmayan şeyi böyle olmayan şeyi oldurmaya çok çalışmışsınız. E, bu yüzden aslında çok durgunsunuz ve hiçbir şey e, yapasınız gelmiyor. Yani hayallerinizin kırıldığını düşünüyorsunuz. Bir şey yapacak olsanız e, üzerinizdeki ağırlığı sizin e, size zarar vereceğini düşünüyorsunuz. Yapamayacağınızı düşünüyorsunuz. Bunları düşünmeyin. Bakın arkadaşlar, kariyer konusunda yolunuz ciddi bir şekilde açılmış. Sizin vereceğiniz kararlara bağlı. Bağlı. E, bu ilişki konusunun ah ettiğiniz çünkü bir ilişki olmuş bu. Bu ilişki konusunun kalbinizden atsanız bile aslında bunlar e, olacak. Çünkü kalbinizden atamadığınızı görüyorum. Her ne kadar bunlar olsa da bu sizden ayrılmış, e, size sırtını dönmüş, size kalbini kapısını kapatmış. Bu kişinin ciddi bir anlamda e, aslında e, buraya kadar izleyenler emin olun çok şanslı kişiler. E, bu kişi kapınızda böyle bir e, köpeğiniz olacak. Çünkü siz artık eskilere dair hayatınıza bir şey istemediğinizin kararını e, bu iki hafta içerisinde alacaksınız. Aldığınız zamandan itibaren bu esmerimsi kumral tenli kişiyle görüşmeye başlayacaksınız ya da bir etkileşim olacak. E, size o kadar yardım ve destek verecek ki fikir konusunda bu kişiyle yakınlaşmaya başlayacaksınız. Her kimse, e, çünkü artık böyle yeni bir şeyler olsun istiyorsunuz. Eskiler artık size e, zarar vermeye, acı vermeye başlamış. Ciddi bir şey olsun istiyorsunuz. Bu insan çok dürüst ve çok ciddi bir kişi. Bu kişiyle tanıştıktan sonra e, bu kişinin aklı başına geliyor. Sizinle görüşmeyi isteyebilir. Sizin ilişkiniz olduğunda ya da böyle bir kişiyle görüştüğünüzü duyabilir. E, ya da sizinle iletişime geçmek istediği, isteyeceğini görüyorum. Hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu kişi çok fazla sinirli. Yani size e, biraz e, sıkıntı yaratabilir. E, kıskançlık yaratabilir. E, öfke kontrolsüzlüğü olabilir. E, yani sizin bilinç, bilinç, e, sizin böyle bir birleşmenizin olduğunu duyduğu zaman e, böyle bir baltalayabilir olayı. E, asıl yüzünü, gerçek yüzünü o zaman göreceksiniz. Şu anda her şey normal bir şekilde ilerliyor. Evet, yaptığı hareketlerle sizi kızdırıyor, sinirlendiriyor olabilir. Ama siz eskisi gibi olmayacaksınız arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın canlarım.